Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Enderiko burada sizinle oyun oynamayı bekliyor. Kim geliyor şimdi?
Percy.
Percy geliyor. Mağaranın altından geçti. Dağlara tırmanıyor. Ender nereye gitti? Buradaymış.
Percy istasyonu gelsin, ben durduracağım.
Ben durdururum, ben durdururum Ender. Percy'yi durdurdum. Onu bu tatlı küçük kaplanı bindireceğim ve Percy'yi... Uh-oh. Ve Percy'yi başlatıyorum. Ender'e götürecek küçük tatlı küçük kaplanı. Oo, dağlara nasıl tırmanıyor?
Küçük küçük kaplanın eski videolardaki gibi gücü var. Şöyle bir gücü vardı değil mi?
Uçma gücü.
<laughs>
Biraz uçtu. Tamam, şimdi Percy gelsin.
Ve şu vagona bindi.
Vagona bindi ya. Gel bakalım.
Şimdi yolcularda sıra.
Yolcular gidecek Ender'in yanına. Bu küçük yolcular binecek vagona. Merhaba tatlı kız. Bin bakalım. Merhaba tatlı kız. Sen de bin bakalım. Merhaba saçı olmayan, şapkası olmayan.
<laughs> Kero.
Muz kıyafeti giymiş çocuk.
O çocuk bir şey biliyor musunuz?
Geliyor.
Kero.
Kel mi olmuş?
Ke.
Geliyor Ender'in yanına. Köpek saldırdı onlara. Bağlanmış bir köpek. Aa, kaçtılar Ender. Yakaladın mı? Oo, inemiyorlar mı?
İnemiyorlar.
Nereye nereye? Atma atma atma.
<laughs>
Atma Ender, bu vagonun içine koy onları. Yatır onları içine. Oo, indiriyor Ender onları. Gönder bana Percy'yi.
Git.
Thomas'ı da gönder.
Thomas mı?
Gönder Thomas'ı. Thomas da geliyor. Carly'yi de gönder. Carly de geliyor.
Dedi. Dedi çok.
Diesel'ı da gönder. Diesel da geliyor.
Kay kay kay.
Percy. Ne yapıyor, ne yapıyor? Thomas gidemiyordu.
İşte böyle oldu yaparsa.
Oo, ne yaptın? Yaramaz köpek. Yaramaz köpeği oraya bağlamıştık. Ne yapıyor?
Buraya geliyor ama.
Isırıyor mu? Korkutuyor, korkutuyor. Ay, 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 çok korkunç, çok korkunç. Ama Diesel hiç korkmadı. Şimdi herkes Diesel'ı itecek Ender. <gasps> Ne yaptın?
Yaramaz Ender.
Şöyle onu itiyor. Herkes birbirini iterken ben birbirini itmecede kurtardım.
Yolda kaldı. Thomas yolda kaldı.
Hadi düzeltelim.
Hadi bakalım.
Oyuna iki kişi devam ediyor.
Bakalım Diesel korkacak mı? Köpek havlamasından.
Köpek avlayamadı.
Havlayamadı. Kim korkacak?
Kim korkacak?
Kimse korkmuyor. Geliyor. Korkmadı. Saklanıyor orada. Saklanıyor. Aa, diye korkuttu. Bak Percy korktu, gelmiyor. Ama Carly onu zorla... Aa, geri geri geldi. Bak şimdi Thomas onları itecek. Hazır mısın? Al sana Percy. Al sana Percy. Önce sen git çabuk korku. Aha. Aha.
Sen de git artık. Oo, tek kişi devam ediyor.
Diesel çok güçlüymüş. Geliyor. Gel bakalım Thomas. Seni yaramaz Thomas. Maymunlar üstünde. Gel bakalım Diesel. Carly seni kovalıyor. Carly seni itiyor. Ne yapıyor? Vaa diye. Vaa! Percy ne yapıyorsun? Percy herkesi attı.
Tek kişi devam ediyor.
Dur bakalım, Thomas geliyor sadece.
Evet.
Geliyor.
Kari de gelmeye başladı. Kari en hızlı bu arada.
Ya.
Bakın Thomas'tan bile kaçtı.
Geliyor. Carly çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Aferin sana Carly. Çocuklar biz oyun oynamaya devam ediyoruz. Siz bizi izlemeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.